Kocaeli Üniversitesi Türk Halk Müziği Uygulama Topluluğu Korosu Şefi İsmet Ünsal, Radyo Ki'de Güne Bakış programının konuğu oldu.
Eğitim, öğretim aldım Ağrı Halk Eğitim Merkezi'nde bağlama hocalığı yapmaya başladım. Bağlama hocalığı yaparken bu arada korolar oluşturduk. Türkiye finallerine kadar e, gittik.
İsmet Ünsal dinleyicilere Kocaeli Üniversitesi Türk Halk Müziği Uygulama Topluluğu Korosu'nun kuruluş süreci hakkında bilgiler verdi.
Güzel bir uygulama topluluğu korosu kuralım dedik. E, çünkü sınıf ayrımı yapmadık. Sadece öğrencilerden değil, akademi, idari ve öğrencilerimizden oluşan bir Türk Halk Müziği Uygulama Korosu kurduk. Ve biz bu koroyu haftanın iki günü ya da üç günü ya da bir günü, tabii zamanla yarıştığımız için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yani doksan yedi doksan sekizden beri bugüne kadar
İsmet Ünsal, Türk Halk Müziği Uygulama Topluluğu Korosu'nun öğrencilere katkılarından bahsetti.
öğrencilerimiz gerçekten hem boş zamanlarını geçiriyorlar hem de seslerini değerlendiriyorlar ve bu arada notasıdır, solfejidir, portresidir, diktesi falan, bunu yaptıklarında da e, öğrencilerimiz de çok mutlu oluyor. Bizler de çok mutlu oluyoruz.
İsmet Ünsal dinleyicilere Türk Halk Müziği Uygulama Topluluğu Korosu'na kayıt süreci hakkında da bilgiler verdi.
Biz üniversitemizde sadece üniversite personeli olarak biz alıyoruz. Yani şöyle ki akademi, idari ve çalışanlardan. Ee, sene başında biz Ö B S'den yani öğrenci arkadaşlarımıza e, duyurular yapıyoruz. E, belirli yerlere duyuru asıyoruz. Yani sınav, e, halk müziğine katılmak isteyen, işte sesi güzel olan, enstrüman çalan ya da bu işi bilen ya da öğrenmek isteyen, duygusu, zevki olan arkadaşlarımızı biz Ö B S'den arkadaşlarımız giriyor. E, tabii e-maillerle benim telefonlarım veriliyor. Mail adresler ve bu arkadaşlar beni buluyor. Daha sonra biz bunların kayıtlarını yapıyoruz.
Gençlerimizin Türk Halk Müziğinden koptuğunu söyleyen İsmet Ünsal bu durumu değiştirmek için yapılması gerekenlerden bahsetti.
Bu T R T kanallarında çok halk müziği yarışmaları yapıyor. Halk eğitimler, büyük üniversite kurumları, konservatuarlar, bunlar geçmişi hep ala, ele alarak yine de bunlar halk müziğini işliyorlar. Özellikle gençlerimizi bunlara yönlendirmek lazım. Özellikle dediğim gibi halk müziğini sevdirmek için bir bağlamanın tını, bir uzun hava, bir kırık hava, bir hoyrat, efendim bir barak, bunları dinlemek, gençlerimize sevdirmek ancak böyle olur.
İsmet Ünsal dinleyicilere Kocaeli Üniversitesi Türk Halk Müziği Uygulama Topluluğu Korosu'nun bu yılki hedeflerinden bahsetti.
Hedeflerimizin arasında e, inşallah bu yıl İstanbul'da, Ankara'da da bir konser vermek yine ya da Güneydoğu'ya gitmek e, nasip olur. Hedefimiz inşallah onu da gerçekleştirip e, üniversitemizi bu sefer Güney ve Doğu Anadolu bölgesinde en iyi bir şekilde temsil edip oradaki türkü dostlarıyla buluşturmak.